Dinlemesini bilenin söyleyeceği de olur. Radyo Kassel kulaktan girer, beyinde kalır. Radyo Kassel Info Magazin. Talat Kaya.
İyi günler değerli dinleyiciler. Bugün on iki Mayıs Perşembe. Merhaba. Yaz aylarında büyük seyahat dalgasının başlamasından önce Avrupa Birliği uçak yolcuları için düzenlemeleri gevşetme kararı aldı. on altı Mayıs Pazartesi gününden itibaren havaalanlarında ve uçaklarda artık maske takılmayacak. Bundan başka tıbbi maske takma tavsiyesi de sonlanacak. Kararın yolcular ve mürettebat için hava trafiğini normalleştirmeye yönelik büyük bir adım olduğu açıklandı. Avrupa Birliği karara gerekçe olarak pandemideki son gelişmeleri gösterdi. Bunlar özellikle aşı sayısını, enfeksiyonların yarattığı bağışıklığı ve artan sayıda Avrupa ülkesinde ilgili kısıtlamaların kaldırılmasını içeriyor. Sağlık daireleri R K İ'ye seksen sekiz bin dokuz yüz altmış bir yeni korona hastası bildirdi. Düşük enfeksiyon vakaları nedeniyle Başbakanlıkta oluşturulan Korona Kriz Kurulu feshedilecek. Robert Koch Enstitüsü Perşembe sabahı ülke çapında yedi günlük insidens değerini beş yüz iki olarak açıkladı. Sağlık daireleri yirmi dört saat içinde yüz doksan yedi insanın daha virüsten hayatını kaybettiğini duyurdu. Kassel bölgesinde ise sekiz yüz yirmi yedi insan daha virüse yakalandı. İki insanın hayatını kaybettiğini açıklayan Kassel Sağlık Dairesi hastanelerde ikisi yoğun bakımda olmak üzere altmış yedi insanın tedavi altında olduğunu bildirdi. yedi günlük insidens Kassel'de beş yüz kırk beş buçuk, Kassel ilçelerinde ise yedi yüz otuz beş olarak kaydedildi. İncil her zaman kuraklık olduğunu yazar ancak iklim değişikliği durumu daha da kötüleştiriyor. Yeni bir Birleşmiş Milletler raporu bunun milyonlarca insanı nasıl etkileyeceğini anlatıyor. Birleşmiş Milletler kuraklık raporuna göre küresel olarak kuraklıkların sayısı ve süresi iki bin yılından bu yana yüzde yirmi dokuz arttı. Birleşmiş Milletler kuraklık raporunu Batı Afrika ülkesi Fil Dişi sahilinde düzenlenen on beşinci Dünya Toprak Konferansı'nda açıkladı. Buna göre iki bin yılından bu yana hem kuraklık dönemlerinin süresi uzadı hem de sıklığı arttı.
Raporda sadece bin dokuz yüz doksan sekiz iki bin on yedi yılları arasındaki kuraklığın neden olduğu ekonomik zararın yaklaşık yüz yirmi dört milyar dolar olduğu yer aldı. Toprağın kuruduğunu ve verimli toprağın toza dönüştüğünü söyleyen Uluslararası Toprakların Korunması Sözleşmesi'nin Genel Sekreteri İbrahim'e göre kuraklık sürdürülebilir kalkınmaya yönelik en büyük tehditler arasında yer alıyor. Ancak şimdiye kadar dramatik su kıtlığı, verimli toprakların kaybı ve sürekli kuraklık esas olarak Sahel gibi az gelişmiş ülkeleri etkilemiş olsa da diğer bölgeler de giderek daha fazla etkileniyor. Thiaw, Avrupa'da artan kuraklığı da Avrupalıların uyanması için verilmiş alarm olarak görmek gerektiğine dikkat çekti. Thiaw, hiçbir ülkenin kuraklıktan bağışık olmadığını söyledi. İnsanlar kuraklık hakkında konuştuğunda çoğu muhtemelen Sahel'deki çöl alanlarının genişlemesini ve Afrika boynuzundaki kuraklıktan sonra tekrarlanan kıtlıkları, örneğin Etiyopya ve Somali'de birçok insanın aylardır boş yere yağmur beklediğini düşünüyor. Rapora göre Afrika kuraklıktan diğer kıtalardan daha fazla etkileniyor. Son yüz yılda orada üç yüzden fazla kuraklık olayı kaydedildi. Bu dünyadaki kuraklıkların yüzde kırk dördü anlamına geliyor. Ayrıca kuraklık gibi aşırı hava olayları daha sık ve daha yoğun yaşanıyor. Ancak son yüz yılda Avrupa'da da kaydedilen kırk beş büyük kuraklık vakası milyonlarca insanı etkiledi ve toplam yirmi yedi milyar dolarlık ekonomik zarara yol açtı. Birleşmiş Milletler raporuna göre Avrupa Birliği topraklarının yaklaşık yüzde on beşi ve nüfusun yaklaşık yüzde on yedisi artık kuraklıktan etkilenir hale geldi. Rapor, Avrupa Birliği ve Büyük Britanya'daki yıllık ekonomik kayıpların yılda dokuz milyar euroya yükseldiğini gösteriyor. Abidjan'daki Federal Ekonomik İşbirliği ve Kalkınma Bakanlığı Devlet Sekreteri Jochen, dünya her yıl Bulgaristan büyüklüğünde verimli toprak alanını kaybediyor dedi. Alman Meteoroloji Dairesi bilançoları önceki zamanlara kıyasla yalnızca sıcaklık artışlarını değil aynı zamanda yağış eksikliğini de gösteriyor. Özellikle Kuzeydoğu Almanya'da çiftçiler yıllardır kuraklık sorunlarından şikayetçi. Örneğin Nisan ayında metrekareye sadece yirmi beş litre yağmur yağdı ve mevcut yağış açığını artırdı. Bittiği veya biteceğine dair hiçbir işaret yok. Birleşmiş Milletler'e göre iki bin elli yılında da bütün dünya nüfusunun dörtte üçü kuraklıkla karşı karşıya kalabilecek.
Yine iki bin ellide dört milyar sekiz yüz milyonla beş milyar yedi yüz milyon arasında insan en az bir ay su sıkıntısı yaşanan bölgelerde yaşıyor olacak. Şu dönemde ise bu sayı üç milyar altı yüz milyon olarak açıklandı. Özetlersek, sadece bu yıl yüz altmış milyon çocuk ağır ve sürekli kuraklık ve sonuçlarıyla karşı karşıya kaldı. Dünya çapında ise iki milyar üç yüz milyon insanın su ihtiyacı yeterince karşılanamadı. Gidişat iki bin kırk yılına kadar dünya çapında her dört çocuktan birinin su sıkıntısı yaşayabileceği tehlikesine işaret ediyor. Su sıkıntısı tarımdan üretime ve besiciliğe hayatı olumsuz etkilediği gibi kitlesel göçlere ve siyasi krizlere de neden oluyor. Birleşmiş Milletler verilerine göre Afrika'da son kırk bir yılın en ağır kuraklık dönemi yaşanıyor. Afrika'daki kuraklığın bölge ülkelerindeki krizleri tırmandırdığı ve kriminaliteyi de artırdığına işaret ediliyor. Sadece sulak alanlar için silahlı hayvan besicileri arasında çatışmalar yaşandığı bildiriliyor. Akaryakıt, enerji ve çocuk primi. Hükümetin kriz yardımları adil mi? Daha ucuz benzin, enerji giderleri için yardım, çocuk primi. Bugün Alman parlamentosu federal hükümetin ikinci yardım paketini oylayacak. Paketten kim yararlanacak ve paket gerçekten de adil mi? Bu soruların cevabını arayacağız şimdi. Federal hükümet pandemi ve Ukrayna savaşı sonuçlarını dayanılır hale getirmek ve vatandaşı rahatlatmak amacıyla toplam on beş milyar euro harcamayı planlıyor. Eyaletler Meclisi hükümetin bu kararına Şubat ayından sonra ikinci kez onay verdi. Yaz aylarında belirli bazı kolaylıklar söz konusu olacak. üç aylık bir süre için benzinden alınan vergiler otuz sent, mazottan alınan vergiler ise on dört sent düşürülecek. Bununla birlikte gene üç aylığına kamu ulaşımında dokuz euro bileti uygulaması yürürlüğe girecek. Tramvay veya otobüsler için pasosu olanlar aradaki farkı geriye alabilecek. Temmuz ayında ebeveynlere çocuk parasının yanı sıra her çocuk başına yüz euro verilecek. Tabii bir defalığına. Sosyal yardım veya Hartz dört ödentisi alanlara ise bir kereye mahsus olmak üzere iki yüz euro verilecek. Eylül ayında da enerji fiyatı yardımları başlatılacak. Yani gelir vergisi veren her yetişkine brüt üç yüz euro verilecek.
Ancak hükümetin planlarına karşı eleştirilerin tonu yükselmeye devam ediyor. Özellikle yoksul olanların ve dar gelir sahibi kesimlerin zenginlerle eş görülmelerinin adaletsizlik olduğunu söyleyen sosyal yardım kuruluşları hükümeti dengesiz adımlar atmakla suçluyor. Sosyal yardım kuruluşları arasında en büyüğü olan V D K Başkanı Bentele, emeklilerle öğrencilerin hiçbir yardım alamamalarını eleştirerek Bay Lindner üç yüz euro brüt alınca eline yüz seksen euro net yardım parası kalacak ama artan yan giderleri ödemek zorunda kalan emeklilerin eline hiçbir şey geçmeyecek dedi. Enerji fiyatı dengeleme yardımının herkese, yani emeklilerle sosyal yardım alanlara da verilmesini isteyen Bentele, zenginler iyi korunmalı ve ısıtmalı evlerinde otururken yoksulların soğuktan hasta olmalarının kabul edilebilecek bir durum olmadığını söyledi. Hükümet tarafından verilen bir yanıtta adaletsizliğin bürokratik tedbirlerden kaynaklandığı belirtildi. Yurttaşların banka hesaplarının bilinmemesinin teknik bir sorun olduğunu söyleyen hükümet temsilcileri bazı insanların enerji fiyatları dengeleme yardımını alamayacaklarının olağan bir durum olduğunu iddia ettiler. Hükümet özellikle çocuklar için verilecek yüz euro ile ailelerin rahatlayacağını ileri sürüyor. Sosyal yardım kuruluşları ise bunun bir sadakadan ibaret olduğunu ve adaletsizliği keskinleştirdiğini söylüyor. Bazı ekonomistler ise akaryakıt fiyatlarının dengelenmesini gereksiz görüyor. Yoksul insanların zaten daha az arabayla seyahat ettiklerini söyleyen ekonomist Dulien, benzin fiyatlarına yapılacak indirimden özellikle pahalı arabaları olan zenginlerin faydalanacağını vurgulayarak asıl önemli olanın gıda maddeleri fiyatlarındaki indirimler olduğunu belirtti. Makroekonomi ve Konjonktür Araştırmaları Enstitüsü'nün yaptırdığı bir hesaplamaya göre hükümetin sözde yardım paketinden iki aile tipi faydalanabilecek. Birincisi aylık net geliri iki bin ila iki bin altı yüz euro arasında olanlar. İkincisi de üç bin altı yüz ila beş bin euro aylık net geliri olan aileler bunlar. Enstitü bu ailelerin yılda ortalama bin euro yardım payı alabileceklerini belirtiyor. Nihayetinde bu hükümette sayıları on üç milyonu aşan yoksul kesimler için hiçbir şey yapmayı planlamıyor. Ama savaşta canını verecekler aranırken yoksul ailelerin çocukları cepheye sürülüyor. Demek ki Batı cephesinde değişen bir şey yok. Değerli dinleyiciler, şikayet, şikayet, şikayet. Şikayetçiyiz. Her şeyden şikayetçiyiz. Tepkilerimiz şikayetçi olmaktan ibaret. Şikayet ettiğimiz şeylere karşı bir şey yapmak gibi bir girişimimiz yok. Çünkü gücümüzün farkında değiliz. Tepkinin Yakıp yıkmak türünde olması gerekmiyor. Çünkü bu bir işe yaramıyor. Bizleri idare edenlerden öğrenebilecek çok şeyimiz var. Bunlardan en önemlisi ekonomik ambargo. Şikayet ettiğimiz adaletsizliğin düzelmesi için bir günlük Coca-Cola, bir haftalık et boykotu yapamaz mıyız? Ya da bir ay şekerli ürün almadan yaşayamaz mıyız? Cevabınız hayırsa şikayet etmeye de hakkınız yok. Değerli dinleyiciler, Almanya gündemini dinlediniz. Yarın aynı saatte buluşuncaya kadar hoşça kalın. Her şey gönlünüzce olsun ama mutlaka merakla kalın.
yüz beş nokta sekiz Radyo Kassel.
Her gün saat on altıda bu frekansta. Yerel, bölgesel ve Türkiye haberleriyle en yakın dostunuz. Radyolarınızı her gün saat sekizde ve on altıda Radyo Kassel'e ayarlamayı unutmayınız.
Almanya'da yaşadığını mı hissetmek istiyorsun? Radyo Kassel dinleyeceksin.